Unutma, ölüm var ölüm. Ömür kısa, dünya fani. Baştan sona birkaç bölüm. Geçip giden gençlik hani? Unutma, ölüm var ölüm. Yürekler taş, kalpler kaya. Söyle nerede kaldı haya? Çıkmış olsam bile aya, unutma ölüm var ölüm. Mutlak sona ereceksin. Göz önüne sereceksin. Tek tek hesap vereceksin. Unutma ölüm var ölüm. İncelenir eksin artın. Yok elinde başka kartın. Ya hafif gelirse tartın, unutma ölüm var ölüm. Aklın körse fikrin sakat. Güç tükenir kalmaz takat. Henüz yaşıyorsun fakat, unutma ölüm var ölüm.